Herkese selamlar değerli dostlar. İddaaname T V YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün hafta sonu programıyla karşınızdayım. Cuma, cumartesi ve pazar yayınıyla birlikte olacağız. Hem yirmi sekiz Kasım hem yirmi dokuz hem otuz Kasım günü değerlendirdiğim karşılaşmalar var. Her programda söylediğim gibi dileyenler, aklına yatanlar değerlendirebilir arkadaşlar. Son videomda paylaşmış olduğum üç tahmin vardı. Üçü de başarılı oldu. Oynayanları, değerlendirenleri tebrik ederim. Hatta ekranlara da ben veririm. Ee, bunun dışında V I P gruplarımızı biliyorsunuz. Benim bir bayim var. İddaa nokta com resmi Spor Toto iddaa bayi. Bayimden oynayanlara geçen günler bir videoda paylaştım. Patron çıldırdı. Bayimden oynayanları V I P grubum, aylık üyelik ücreti üç bin lira olan V I P grubuma ücretsiz şekilde alıyorum arkadaşlar. Hiçbir ücret ödemeden maşallah bayağı da katılım oldu. Yüzlerce kişi geldi. Ee, teşekkür ederim. Bayimden oynuyorsanız e, ücretsiz bir şekilde geliyorsunuz arkadaşlar. Bakiyeli bir ekran resmi istiyoruz sizlerden. WhatsApp numarasını da şuraya korum. E, grubumuza gelebilirsiniz. Çok güzel gidiyoruz. Maşallah tahtalara vuralım. Grubumuzda son iki günde altı kupon paylaştık. altısı da başarılı oldu. Toplamda on iki canlı paylaştık. onu başarılı oldu. Burada ekranlara ben veririm. Gruplarımızda da müthiş gidiyoruz. Ee, aman nazar değmesin diyelim. Herkesi de beklerim arkadaşlar. İddaa nokta com biliyorsunuz diğer platformlara göre oranları çok çok daha yüksek. Zaten geçenler de bunu söylüyor. Abi diyor burada oranlar harika falan. Tabii ki iddaa nokta com'da oranlar her videoda da söylüyorum, bahsediyorum. Çok daha yüksek arkadaşlar. WhatsApp iletişim numaramızdan bize yazın. Bayimize geçin, gruba alalım. Şimdi geçelim mücadelelerimize. Arkadaşlar ilk karşılaşmam Cuma günü yirmi sekiz Kasım Cuma gününden ilk mücadelem Pendik Manisa'yı konuk ediyor. Pendik iyi bir ivme yakaladı. İyi gidiyorlar. Evinde mağlup olmayan bir Pendik izliyoruz. Manisa'nın bu deplasmanda işi çok zor. Ben çıkabileceğini sanmıyorum. Net bir Pendik galibiyeti bekliyorum arkadaşlar. Buradaki tercihim maç sonu e, bir oldu. Geçelim ikinci mücadelemize. Metz Rennes'i konuk ediyor. Telefonumuzu da sessize alalım. Metz e, Rennes'i konuk ediyor. Şimdi Rennes'den bir gol bekliyorum. Rennes'i önceki haftalarda sıkça değerlendirdik. E, bu deplasmanda gol bulur. Bence ev sahibi de boş geçmez. İki ekibin de golünü izleriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Buna da açılan oran bir elli iki. Tercihim burada karşılıklı gol oran bir elli iki. Geçtik cumartesi gününe. İlk mücadelem cumartesi gününden ekranlara da gelsin. Trabzonspor Konyaspor'u konuk ediyor. Ee, ben Tek farklı da olsa bir Trabzonspor galibiyeti bekliyorum arkadaşlar. Konya zorlanan bir ekip. E, maçlarını izlediğimizde özellikle deplasmanda da daha da zorlanıyor. Eski Konya yok. Bunu daha önce de çok kez söyledim. E, ben evinde, taraftarı önünde Trabzonspor'un taraftar baskısını da e, arkasına alarak bu maçı kazanmasını bekliyorum. Tercih maç sonu bir, Trabzonspor kazanır diyorum. Oranı bir elli yedi. İkinci mücadelem Almanya Bundesliga'ya gidiyoruz. Bayer Leverkusen Borussia Dortmund'u konuk ediyor. Tipik bir iki buçuk gol üstü maçı. Ben de aynı fikrim tüm dünya kamuoyuyla. Bence gollü bir karşılaşma olur. Leverkusen'den de Dortmund'dan da çok ataklar izleriz. Belki çok bol korner de izleriz. Çok atak da izleriz. Bu iki takım bize doksan dakikada en az üç gol izletirler diye düşünüyorum. Bunun da oranı bir kırk yedi. Buradaki tercihim de iki buçuk gol üstü değerli dostlar. Üçüncü mücadelem yirmi dokuz Kasım gününden Barcelona Alaves'i konuk ediyor. Şimdi burada ben Alaves'in gol bulma ihtimalini de görüyorum açıkçası. Yani tamam, Barcelona kazanır. Tüm dünyada da beklenti bu. Benim de beklentim bu. Evinde Barcelona'dan kazanmasını ben de bekliyorum. Bunun aksi olursa zaten sürpriz olur ki e, bence Barcelona gol de yiyecek. Hani çok daha fazlasını da atacak. Hani bir buçuk üstünde, iki buçuk gol üstünde denenir e, galibiyeti. iki buçuk gol üstünde maç sonu bir diyeceğim arkadaşlar. Buna da açılan oran bir kırk üç. Bizleri yurt dışından takip edenler hani orada varsa daha sağlamcılar falan bir buçuk üstünde ev sahibi galibiyetinde deneyebilir. Barcelona'nın kazanmasını, en az üç gol de çıkmasını bekliyorum doğrusu. Ve cumartesi gününden dördüncü son maçım, hemen e, pazar gününe geçeceğiz. Zürih Grasshoppers'ı konuk ediyor. Zürih'i yer yer değerlendirdik bu ekranlarda. Ben e, canlılarda da çok kez aldım. Grasshopper olsun, Zürih olsun. E, gollü bir karşılaşma geçebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Zürih gol bulup skoru koruyamıyor. Geçen günler bir maç için bunu söylemiştim. üç iki bitmişti. Şimdi hatırlayamadım hangi karşılaşma olduğunu ama golü buldu, skoru koruyamadı. Tam dediğimiz estantenede, dediğimiz şekilde geçti. Bu da bence böyle olur. Hani golü bulan takım skoru da koruyamaz. İki ekipten de gol gelir. Hani karşılıklı golü üstü falan alınır. Ben iki buçuk üst dedim. iki buçuk üstte daha güzel bir oran verilmiş. bir elli iki. Hani dileyen combo falan da yapabilir. Var üst falan şeklinde de değerlendirebilir. Hani biraz daha oran yükseltmek için. Ben iki buçuk gol üstü dedim arkadaşlar. Buna da açılan oran bir elli iki. Geçelim pazar gününe. Pazar gününden totalde altı mücadelem var. Girona Real Madrid'le İspanya'ya gidelim. Ee, başlayalım. Real Madrid Elche karşısında izledik. Hatta ben Avrupa'da bir buçuk üstünde kazanır demiştim Olympiakos'a karşı. O hani forvet arkasında e, Arda Güler değil de Arda Güler'i biraz daha geriye almıştı falan. Ücretsiz Telegram grubumda falan da bahsettim arkadaşlar. Real Madrid ne yapıyor? Bu hoca ne yapıyor? Böyle saçma iki iki bitti bu kadro. Olympiakos karşısında e, bunu yapmayacaktır dedim. Hani o bahsimiz de geldi. Hatta ücretsiz e, Telegram grubunu kapattık bu arada söyleyeyim. WhatsApp'a geçtik arkadaşlar. WhatsApp iletişim numaralarını her yerde paylaştım. Görebilirsiniz. E, WhatsApp duyuru grubu açtım. Gelebilirsiniz, aklımıza gelmişken söyleyelim. E, ben net bir galibiyet bekliyorum. Bence gol de yiyecek Real Madrid. Bence gol de yiyecek Girona'dan. iki bir gibi aklımda açıkçası bir skor var. iki ve bir buçuk gol üstü dedim. bir kırk yedi oranıyla. Lyon Nantes'la devam ediyoruz. E, Lyon'un Yukarıya doğru ivmelenen bir performansı var. Açıkçası hani burada uzun süredir Lyon'u almıyordum bültenime. Ee, son zamanlar canlılarda falan değerlendirdik. Hani izliyoruz, bu takımları da izliyoruz. Fena oynamıyorlar. Ee, bence evinde net bir galibiyet alır Nantes'a karşı. Burada maç sonu direkt bir dedim. Ha, bir buçuk üstünde o falan girmek istemedim. Lyon bu bir tane atıp kapanabilir. Ha oyun öyle değil. Lyon bir ikiyi bulabilecek bir takım. Önemli ayakları da var ama direkt net en ideal şekil, şekliyle değerlendirdim. Maç sonu bir. E, dileyen biraz daha oran yükseltmek isteyen bir buçuk üstünde biri de deneyebilir açıkçası. Bodo Glimt Fredrikstad'la devam ediyoruz. Şimdi o ligde son hafta Viking, Bodo Glimt bunlar şampiyonluk için çarpışıyor. E, zaten ligde son hafta olduğu için tüm karşılaşmalara aynı güne aynı saate almışlar. Hani e, Norveçli değerlendirilir. Bakın böyle üstler canlılar falan biz muhtemelen canlıdan değerlendireceğiz saati günü geldiğinde. E, ben kazanmasını bekliyorum. Gol de yiyebilir Fredrik, Fredrikstad'a karşı bir ve iki buçuk gol üstü dedim arkadaşlar. Veya kendisi zaten Bodo Glimt en az çıkıp üç dört tane atabilecek bir ekip. Bunu biliyorsunuz. bir ve iki buçuk gol üstü buradaki değerlendirmem arkadaşlar. Aarhus Kopenhag'la devam ediyoruz. Kopenhag bu ligde zorlarsa birkaç takım zorlar. Geçen günler böyle videoda bahsettim. Bunlardan biri Aarhus. Aarhus Kopenhag karşısında gol bulabilir. Eğer erken bir gol gelirse bu karşılaşma bir gol duellosuna da sahne olabilecek bir karşılaşma. Umarım erken gelsin. iki buçuk gol üstü diyeceğim. Hiç tarafına falan bulaşmayacağım. Aarhus tehlikeli, sıkıntılı bir ekip. Kopenhag buradan e, yani hani belki bir beraberlik iki iki, iki bir, üç bir. Aklımda geçen skorlar bunlar. Hani tarafına bulaşmadım bu yüzden. Nedenlerini söyleyeyim. iki buçuk gol üstü deyip geçtim arkadaşlar. Buna da açılan oran bir altmış altı. Panathinaikos Olympiakos'la devam ediyoruz. Olympiakos'u önceki haftalar Sparta Prag, Olympiakos falan saydım. Bize güzel paralar da kazandırdılar. Hatta son olarak değil mi Şampiyonlar Ligi'nde, şey, Avrupa'da e, ivmelenen bir Olympiakos var. E, takibinizi alın diye önceki bir yayında da bahsetmiştim. Bence kazanır. Bir buçuk üstünde kazanır arkadaşlar. Buna da bir otuz gibi ideal bir oran verilmiş. Dileyen dostlarımız değerlendirebilir. Viking Vålerenga liderim karşılaşması. Vålerenga ben Viking'e karşı gol bulabileceğini düşünüyorum. Viking'den zaten gol goller beklediğimiz bir ekip. Hani iki buçuk gol üstünün oranı yok. Yok, bir yirmi miydi? bir on dokuz muydu en son baktığımda? Var üst yaparsak bir altmış iki oran elde ediyoruz arkadaşlar. Viking tamam. Muhtemelen kazanacaktır. Zaten kazanırsa şampiyon. Ee, ama gol yiyerek kazanacaktır diye düşünüyorum. Hani var üst dedim. Hiç tarafına da girmeyeyim. iki bir üç bir Viking de alsa bizim olsun hesabı. Var üst olarak değerlendirdim. Buna da açılan oran bir altmış iki değerli dostlar. Evet arkadaşlar, bir yayının daha sonuna geldik. Başka bir yayında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.